Yani şu an <laughs> hesap yapalım.
Hemen biz Türk kafası hesap. <laughs> Günde şu kadar araba geçse şu kadar kazanır falan.
Koç, gerçek boyutunu görmek için yaklaşsana biraz Filiz'e ya.
Oh. Ha, yanında küçücük kalacağım. Zaten 1.35 boyum var. İyice küçüldüm bak.
Yok artık. Şöyle geriyi de gösterelim.
Arka, evet, kanolu kızlar geldi.
Evet, şöyle gösterelim şöyle.
Ha, gösterelim ya, canınız çekmesin ama.
Evet ya, şöyle.
Şöyle dondurma işte ya işte.
Evet, aynen öyle.
Çok da elzem bir şey değil ama çok lezzetliymiş.
Evet.
<laughs> Bu nedir Allah aşkına?
<laughs>
Şimdi şunu bir görün bak. Şimdi şunu bir görün. Özgür, şu çanın büyüklüğüne bakar mısın? Yalnız benim boyum bugün bayağı ifşa oldu ha.
Hayır hayatım. Şimdi Erie Street'e geldik. Burası İtalyan caddesi. Burada İtalyan restoranlar, İtalyan dükkanları,
Evet. Kıyafet dükkanları. Hepsi İtalyan usulü mü?
İtalyan usulü.
Evet.
İtalyanların çok uzun zaman önce buraya gelip yaşadıkları yerler bunlar. Zaten yürüdükçe arkamızda İtalyan bayraklarını göreceksiniz. İtalyan mahallesinde bir tur atalım.
Sokak komple böyle.
Evet. Şu an zaten burada oturmuştuk değil mi hayatım? Burası.
Burada oturmuştuk yani İtalyan mutfağından biraz işte bir şeyler yiyelim falan dedik. Geldik oturduk. Vietnam mutfağı çıktı ya.
<laughs> Vietnam mutfağı çıktı.
<laughs> Vietnam mutfağı çıktı.
<laughs>
Bizde sadece şey vardı diye kadın. Şok olmuştuk. Öyle mi peki falan.
Öyle mi? İtalyan sokağında Vietnam yedik yani.
Yani onlar bir tek burada herhalde özelmiş.
Evet.
Biz de gelip onu bulduk yani. Şekilli bir yer böyle şekli şemali güzel bir yer olduğu için.
Evet.
<laughs> Komikti ya o.
Gerçekten öyleydi. Fena da değildi ama çok porsiyonu çok azdı. Doymamıştık yani.
Çok çok azdı. Yani küçücük tabakta şey getirdiler yani ne bileyim.
Evet.
Bak onu söyleyince aklıma şey geldi. Hatırlıyor musun? Yine Bora ile geldiğinde bir tane Yunan restorantına oturmuştuk da makarna söylemiştik.
Heh.
Ben makarna söylemiştim ya.
Nasıl? Evet.
Bora benimle dalga geçmişti hani işte küçücük gelir senin artık bizden yersin falan diyordu. Bir geldi ya böyle.
Bir geldi. Evet. Üçümüz yedik o makarnadan bitiremedik yani.
Üçümüz yedik ve bitmedi ya. Bir tencere makarna yapıp getirdiler bize ya. Çok komikti ya.
<laughs> Çok komik, evet.
Evet. Ha bir de burada şeyler var. Böyle aynı bizdeki gibi. Nasıl hani mesela şey restoranları olur. Böyle rakı balık restoranları gibi.
Aha.
Bu caddede o usulde restoranlar var. Böyle işte beyaz masa örtüsü, rakı bardakları falan, kadehler değil mi?
Birazdan geçeceğiz önlerinden, gösteririz.
Evet.
Evet.
Öyle restoranlar var sadece bu caddede.
Burada çok güzel bir bina var. Onun önündeyiz şu anda. Arkada.
Restoran.
614 Erie Street.
Erie Street. Evet.
Burası da restoran değil mi?
Hı hı.
Güzel ama içeri görünmüyor. Yani nasıl bir restoran olduğunu bilmiyoruz.
Evet.
Bak.
Bayağı büyük bir Trattoria y pizzeria. <laughs> Pizzeria.
Pizzeria.
Pizzeria. <laughs> Allah bilmiyorum nasıl telaffuz ediliyor.
Evet.
İtalyanca bileniniz varsa etsin.
Evet. Güzel güzel bir yere benziyor ama full, evet.
İçerisi full.
Tıklım tıklım yani.
İçerisi full. Tıklım tıklım bir tane boş masa gördük ama biz gelene kadar bakalım nasıl olacak.
Evet.
Güzel bir yer. Burada bu akşam buraya geleceğiz. Evet, gelelim buraya. Bir deneyelim bakalım.
Güzel güzel.
Buraya gelmedik çünkü.
Yani evet, gelmedik. Dışarıya da masa koyabilirlermiş. Niye koymamışlar acaba?
Anlamıyorum ya. Ne güzel dışarısı önün var değil mi?
Açık hava, hava güzel.
Açık hava, güzel.
Ya içeride koskoca restoran, içeride bütün insanlar içeride. Açın dışarı koyun.
Yani ben dışarıda oturmak isterim ya. Niye içeri tıkılayım ki yani şu güzel havada, değil mi?
Ben de dışarıda. Evet. Tabii. Çok güzel restoranmış.
İtalyan kilisesinin önünden geçeceğiz birazdan.
Hmm.
Evet. Neymiş? Blessed G.B.
Scalabrini.
Scalabrini. Herhalde buranın ileri gelenlerinden birisiymiş.
Hmm. Hı hı.
Saint Angela Mercia Kilisesi mi? Evet.
Merici'dir bence, Merici. Onların öyle şeyleri var.
Merici, Merici.
Hatta buranın ismini de oradan esinlenip Eri falan koymuş <laughs> olabilirler mi?
<laughs> Olabilir, doğru.
Ama burası galiba şey şu an tadilatta, önü falan şey kapalı.
Evet.
Hmm.
Evet, o şey taşları falan, merdivenleri falan yeniliyorlar.
Hı hı. Bu sokak çok güzel bir sokak ve çok fazla bu sokakta apartman var.
Büyük bir ihtimalle. Evet.
Yani
Oturulur değil mi burada yani?
hiç bak buraları bilmiyorduk ya. Ben bilseydim bu sokakta oturmak isterdim.
Evet, gerçekten öyle.
Hı hı.
Bak burası da apartman. St. Angela M Center.
Center. Hı hı.
Apartmanlar bunlar. Şu karşıda bir apartman var.
Yani.
Şu an göremiyorsunuz ama 781.
Yani kaç katlı? 3.
3 katlı tabii.
Giriş katıyla 3. Ha bir de tepeye yapmışlar.
Küçük bir teras var.
Evet, zaten çok yüksek yapılmıyor.
Evet. Ama buradaki en yüksek binalardan bir tanesi bu.
Hı hı.
Genelde hepsi iki katlı buradakilerin.
Evet.
Değil mi?
Hı hı. Burası kafe.
Evet.
Yine yiyecek falan da var tabii ama. Kafe. Aslında kafe olarak gördüğümüz bir tek bu İtalyan sokağında gördük. Kafe, Türk usulü.
Değil mi?
Kafe.
Tabii, doğru doğru.
Yani.
Bak geldik senin rakı şeylerine.
Aa, evet, ben tabii rakı diyorum ama <laughs> yani onlar muhtemelen rakı içmiyorlardır.
<laughs> Tabii tabii, doğru.
İşte ama mezelerin falan tabii yapıldığı.
Mezeler falan vardı, evet.
İşte balık.
Ha, Mezzo, bak Mezzo.
Karşıya. Hı hı, aynen.
Karşıdaki yerin adı Mezzo.
Mezzo Lounge. Güzel.
Mezzo acaba mezze mi demek ya?
Ya muhtemelen öyledir, ben sana söyleyeyim ya.
Meze mi demek? Değil mi?
Oradan gelmiştir.
Bence de kesin.
Mezzo.
Mezzo.
Hı hı.
Mezzo.
Tabii onlarda şey kadeh var. Ama beyaz masa örtüsü benim dikkatimi o çekti.
Değil mi?
<laughs> Beyaz masa örtüsü hep bizde de öyle ya.
Doğru.
Ya bu sokak beni Türkiye'deymiş gibi hissettiriyor.
Değil mi? Doğru.
Değil mi?
Evet, güzel. İç içe gel, genelde insanlar falan da çok yürüyor bu sokakta.
Hı hı.
Değil mi? Tabii biraz şey oldu ki.
Tabii şimdi herkes şu an yemek yiyor.
Yemek yiyorlar, evet.
Yani yemek saati.
Aha, gelinlikçi.
Ben mesela gelinlikçi.
Aha. Gelinlik ve abiye.
Hmm. Abiye de yani bütün kıyafetleri vitrine simsiyah koymuşlar.
Burada da.
Bir renkli koysana kardeşim, hiçbir şey gözükmüyor.
Evet. Şuraya bak, hepsi simsiyah. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama gözükmez ya, evet.
Gözükmez ya.
Yansıma yapıyor zaten.
Hı hı.
Bak bu apartmanın önünden geçiyoruz. Burası da 3 katlı bir yer, 6 dükkan.
Evet bak. Evet, burayı gösterelim bak. Geçen şuraya geldiğimizde hatta balkonda da oturanlar vardı.
Aha. Şöyle bir...
Şöyle geçip gösterebilirsin.
Öyle mi?
Ha?
Şuradan gösterebilirim belki, evet. Şöyle. Böyle gösterdim. Burası Erie Caddesi'nin meydanlık alanı. Burada bir kim olduğunu bilmediğim bir heykel var. Şöyle Erie Street zaten tabelası. Karşıda da bir tane heykel. Evet, burası da tam o meydanın olduğu yer. İtalyan ve Kanada bayrağı var. Erie Street. Evet, şu an Wyandotte Caddesi'ne doğru yürüyoruz.
Wyandotte Caddesi.
Evet, Wyandotte Caddesi. Ve burada da güzel şeyler var, mekanlar var, barlar falan var. Şu arabaya bak sen.
Ha, bu ne ya?
<laughs> Baksana.
Morris diyor.
Eski tip.
Eski tip. Duruyor bak, taş koymuşlar şeye, tekerleğin önüne.
Değil mi?
Hep burada mı duruyor acaba bu? Kullanılmıyor mu?
Bence şey dekoratif amaçlı kullanıyorlar.
Hmm.
Aha.
Aa, evet. Tamam, burada güzel yerler var.
Evet, burası güzel, bayağı güzel. Şöyle arkamızda burada köşe bir bar var. Neymiş bunun adı?
Hı hı. Sürekli dolu olan yer.
Evet, sürekli dolu olan yer.
Omagios.
Evet.
Omagios.
Ama Yales.
Yani böyle şey gibi. Bir evi kafeye çevirmişler gibi değil mi?
Bence çok iyi fikir.
Evet.
Güzel yani. Bayağı büyük bir spor bar.
Şey, kafe dediğim tabii bar yani.
Değil mi burası? Burada bar yani, spor bar.
Bara çevirmişler. Güzel.
Ama bence güzel yapmışlar çünkü çok güzel. Arka bahçesi falan var. O bahçe kısmında şey oturma yerlerine falan çevirmişler.
Tabii tabii, her tarafta oturma yeri var ya. Her tarafta.
Burada da böyle bir küçük bir pub gibi bir şey var bak.
Hı hı.
Evet.
Ortano.
Ortano.
Hı hı. Buranın şeyleri. Ne deniyordu onlara?
Ne?
Kokteyl.
Ha, kokteyl, kokteyl.
Kokteylleri çok güzel.
Ha, evet doğru.
Aa, karşıda The Goat var.
Tamam, oraya geçelim mi?
Evet, oraya geçelim. Güzel.
Oldu o zaman.
Sevdiğimiz bir yer.
Evet, yolun karşısına geçtik. Şimdi The Goat'un önünden geçeceğiz.
Evet. Önünden geçeceğiz.
Goat. <laughs>
Burası da çok güzel bir yer. Burada aslında çok fazla seçenek yok değil mi?
Yani evet, çok fazla seçenek yok.
Yok ama mesela buranın yerel biraları çok güzel. Çeşit çeşit bira var.
Aha.
İşte Kanada biraları.
Evet.
Ondan sonra işte kokteylleri. Bu Goat değil mi?
Yerel biraları gerçekten güzel buranın. Çok değişik bir biralar var burada yapılmış veya yakın yerlerde Leamington, Kingsville tarafında yapılmış yerlerdeki biralar var.
Hı
Ve güzel, çok güzel.
hı.
Beğendik yani.
Hı hı. Güzel. Oraya gelinir. Evet.
Bence de gelinir.
Oo, çok
Şöyle karşıya geçelim.
Burası Asul.
Neymiş? Azul.
Lounge şey Asul şey ne o Özgür?
Ne o canım?
İspanyolca'da mavi azul demek ya.
Ha, evet doğru.
Zaten bir de mavi yazmışlar. Azul Lounge. Güzel.
Evet.
Azule.
Azul. Bak nereye geldik.
Güzel. Nereye geldik? Ha, Vitos.
Vitos Pizzeria.
Vitos Pizzeria. Burası da çok güzel. Ay içi keşke içini çekebilsek ya.
Değil mi? Ama mekanların içlerini çekmeye geleceğiz ya bir ara.
Tabii izin verirlerse o gösterelim. Burası çok güzel bir yer. Şimdi önünden geçeceğiz. Buraya pizza yemeye geliyoruz biz.
Aha.
Hemen zaten şeyde açık böyle kocaman bir fırını var. O fırında hemen önünde yapıyor. Sen siparişini veriyorsun, önünde orada açıyor. Çocuk sallıyor falan hamurları, değil mi?
Evet, o da bize şov yapmıştı, çekmiştik.
Evet. Instagram'da paylaşmıştım onu çocuk.
Yine bir Harley geçti.
Evet. Şimdi böyle dışarıdan böyle düz bir dükkan ama içeri girdiğin zaman böyle bir sürü aksesuarlar, lambalar, mumlar falan.
Evet. <laughs>
Çok güzel. Fırının, o kocaman fırının önünde de hemen siparişini veriyorsun, pizzanı yapıyor. Orada izliyorsun.
Evet.
Instagram'da görebilirsiniz, o videoyu paylaşmıştım orada.
Bir de o fırın dediği de yani hani köy yerlerinde olur ya böyle üstünü böyle şeyden kapatırlar böyle yani dışarıda bir fırın yani böyle yuvarlak oval üstü böyle içine veriyor yani.
Evet. Pizzayı pişerken izledik ya.
İzledik evet tabii.
Evet.
Bir de oradan siz müdahale edebiliyorsun. Ya biraz tamam iyi, iyi az pişmiş veya biraz daha tam pişti şu anda çıkar falan gibi.
Evet.
<laughs> Güzel güzel ya.
Evet. Çok güzel. Buraya kesinlikle gelin pizza yemeye.
Bir ara
Buraya kesin. Zaten İtalyan restoranı şey hatta şey çocuklar da İtalyan'dı.
İtalyan evet. Evet.
Pizzayı yapan çocuk Kanadalıydı ama.
Kanadalıydı. Evet.
Ama bize servis yapan çocuk İtalyandı ama ismini unuttum ya.
İtalyan sahipleri. Evet ya. Neyse içeride şey yaparız.
Çok tatlı bir çocuktu.
İzin alırsak eğer izin verirlerse böyle her mekana gidip soracağız.
Evet.
İçeri çekimleri için eğer izin verirlerse içeride çekimler yapacağız. O zaman geldiğimiz zaman sohbet ederiz.
Evet. Tabii canım.
O zaten çok konuşkan bir çocuk değil mi?
Tabii bizi bırakmadı ya.
Evet. Bırakmadı evet.
Ha, sürekli geliyor, pizza nasıl, bira nasıl, o nasıl, bu nasıl, memnun musunuz, mutlu musunuz?
Evet güzel.
Güzel bir yer. Bayağı ilgileniyorlar. Fiyatları da çok uygun.
Evet güzel. Fiyatları uygun yani. Çok uçuk değil yani.
Hı hı. Evet. Şuradaki eve bakar mısın Özgür? Oraya gidelim mi?
Gidelim hadi.
O bildiğimiz düz ev herhalde.
Aa burada bir şey var. Walkerville Mercantile Limited bir şey.
Ha kıyafet.
Kıyafet.
Hı hı.
Yerel kıyafetler galiba.
Evet güzel. Gömlekler. Bunlar şey ya pamuk. Baksana zaten görüntüsünün şeyinden de belli.
Evet.
Karşıdan bakınınca güzel gözüküyor. Bu tarafa mı geçeyim ben?
Evet. Tamam olur.
Hı. Daha rahat olur. Burası böyle bir sokak işte. Aa, ileride Wineology var.
Ha Vinyology var evet.
Evet.
Vinyology bir de Tecumseh'de var değil mi hayatım?
Evet.
Burası ev değil mi Özgür?
Ev burası.
Hı hı. Şöyle sokaklar da çok tatlı. Ya her sokak ağaçlı. Her sokak.
Değil mi? Evet.
Her yerde ağaç var.
Yemyeşil bir ülke.
Yemyeşil bir ülke.
Gerçekten ağaçları çok seviyorlar ve koruyorlar.
Evet. Evet ve koruyorlar. Burası ev ya. Çünkü burada genelde hani evden bozma mekanlar gibi duruyor ya.
Evet, ev.
Burası ev.
Tabii tabii. Evet.
<laughs> Sokakta vallahi burada otursan ne güzel olur değil mi? Hemen gidersin, yemeğini yersin, bir şeyler içersin, eve gelirsin.
Tabii canım.
Güzel.
Şurası Wineology, orası The Goat.
Onu o Wineology'yi uzaktan bak. Oranın üst katı terası da var. Burası da çok güzel bir yer.
Döndüreyim mi, çekeyim mi?
Döndür tabii tabii. Bak üst katı da var açık.
Şöyle bir...
İster aşağıda ister yukarıda
Aha.
Şey yapabilirsin. Güzel gözüküyor gözüküyor. Zaten kocaman yazmışlar.
Evet, değil mi? Evet. Yok, güzel mekan canım burası da.
Hı hı. Hı hı.
Ama üst tarafına çıkmadık değil mi hayatım biz buranın?
Yok, üst tarafına çıkmadık.
Tamam.
Hı hı.
Şöyle bir hemen geri alayım bize. Evet.
Aa. Şimdi size bir yer göstereceğiz. Burası Kanada'ya biz ilk geldiğimizde, Bora Amerika'dan geldiğinde geldiğimiz ilk mekan değil mi?
Evet. Thirsty Butler.
Evet.
Thirsty Butler. Evet.
Burası. İlk geldiğimiz yer.
Buraya gelmiştik. Anılarımız canlandı değil mi?
<laughs> Vallahi. Evet. Çok güzel bir yer.
Evet.
İçerisi kocaman ekranlar var. İçeride işte insan sport var.
Aha.
İnsanlar hem maçlarını izliyorlar hem bir şeyler yiyorlar, içiyorlar.
Evet.
Güzel bir yer gerçekten.
Evet.
Anılarım depreşti.
<laughs> Evet, doğru.
<laughs>